Akşamdan beri kar yağıyor ama rüzgar çok fazla olduğu için kar fazla birikmiyor. Kar yağışından denizi göremedim evden. Şöyle yaklaşayım da denizi göreyim dedim ama bakalım. Burada bir tane iğde ağacımız vardı. İğde ağacımızın eşi geçen rüzgardan yıkıldı. Eşini terk etti. Belediye görevlileri de geldiler, onu aldılar, buradan git götürdüler. Bu iğde ağacımız burada tek başına kaldı. Bakalım baharda buralara belki bir tane ekerim, yerleştiririz. Denizi görüyorsunuz, bulanık. Gemi trafiği yok, görüş mesafesi olmadığı için. Bu bugün pazar. Sanıyorum bu hava pazartesi de esecek, yağacak. Ondan sonra burayı terk edecek. Biz bakalım limanda teknemizi dolaşabilecek miyiz? Orada gider teknemizi dolaşırız. Karlardan bir zarar görürse onu temizleriz. Tabii ki balığa çıkamadan zorunlu birkaç gün tatil yapacağız. Ne yapalım? Bu da lazım. Yollarda ayak izleri yok. İnsanlar pek dolaşmıyor. Zaten sokağa çıkma kısıtlaması da var. Birkaç video çektim. Bakalım bunu da size göndereyim. Kuşlara bulgur koydum biraz. Küçük serçe gördüm. Bakalım bulgur tanelerini yiyecekler mi? Biraz önce burada dolaşıyordu. Şuraya sakladım. Bakalım pencereden bakayım. Orada gelip onları yer mi?